Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu tarz videolar daha çok istiyorsanız şuradan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzda, neyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size Borolo paketi tanıtacağım. Neyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın öncelikle bunların konseydeki halini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız dediğim gibi. Bakın Elarkos. Elarkos'un konseydeki halini istiyorsanız dediğimi yapın. Borolo. Borolo'nu da yapın. Bak Borolo'yu istiyorsanız Borolo. Kodmen. Kodmen'in de yapın onları istiyorsanız. Miskel. Miskel'i yaptık zaten. Bakın. Bir kolu. Bunları bu arada kendim yaptım. Ben yaptım. Ben yaparken <laughs> kolu koptu bir tanesini. Bir tane kolu. Bakın arkadaşlar. Burada da şey var. Asası Miskel'in. Evet arkadaşlar, Okazaru daha çok Elarkos'u Bolmen'in, bak Bolmen'in konseyde olan halini yapmamı istiyorsanız dediklerimi yapın. Arkadaşlar hepsini yapmamı istiyorsanız dediklerimi yapın. Bak Okazaru isterseniz yaparım. Ama tek şeyim var. Abone, like. O kadar. Arkadaşlar yorum atarsanız da sevinirim ayrıca. Bakın burada da birimiz var bir tane. Bolmen. Bolmen'i gösterdim bakın. Bolmen de şöyle detayları. Evet arkadaşlar, kollar. Kolları gördüğünüz gibi böyle yaptım. Bini yaptım. He, en güzel kısımlara geldik. Borolo'yu göstermiştim. Bakın. Babi. TRMC arkadaşlar. Kötü TRMC, seni sevmiyoruz. Videonun içinde kötü kelimeler söylemeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden söylemedim. Kötü dedim. Bakın arkadaşlar. Ay. Heh, bakın arkadaşlar. Bakın. Bu ne lan? Ha bu pardon, Kevin. Biraz kötü olmuş arkadaşlar. <laughs> Bunu zor, biraz kötü çizdim. Bobby'yi göstermiştim değil mi? Göstermediysem gene göstereyim. Görmeyen arkadaşlarımız varsa ya da kardeşlerimiz varsa görsünler.
Bobby. Bobby 1545. Evet. <laughs> Arkadaşlar konumuzla alakası yok ama olsun. Bak burada da minnak bir Jessie'miz var. Brawl Stars'ı oynayan kardeşlerimiz varsa oradan selamlarlar. Selamlar. Ben de oynuyorum. Videolarımı görmüşsünüzdür zaten. Burada Brawl Stars Jessie'si var. Konumuzla alakası yok bu. Neyse bu köşede kalsın. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay demeden önce arkadaşlar şu sağ üstte çıkan videoma gidebilirsiniz. Bu da çok güzel benim videom. Bakın arkadaşlar şu sol üstte çıkan videoma da gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu sağa mutlaka gidin. Buna da gidebilirsiniz. Fark etmez. İkisi de ayrı ayrı güzel video. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.